Merhaba, ben YouVizyon'dan Erdem. Bu videoda yine bir limit sorusu çözeceğim. Hemen bakalım, limit x sıfıra sağdan yaklaşırken x üzeri x. Şimdi sıfır yerine koymaya deneyelim. sıfır üzeri sıfır gelir. Bu da bir belirsizlik. Bilmiyoruz. Birkaç işlemle bu belirsizliği yok etmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey üzeri sıfır ya da üzeri bir şeyli belirsizlikler geldiğinde bu sorular genelde e'nin tanımından çözüyoruz. Yani e üzerine alarak çözüyoruz. Bu şu mu demek? Şu x üzeri x aynı zamanda e üzeri ln x üzeri x midir? Aynen odur. Öyledir. Neden? Bu aynı zamanda ne eşittir? Logaritma e tabanında x üzeri x. E'ler gider. Direkt x üzeri x kalır. Bakalım aynı. Evet. O zaman yazıyorum. Limit x sıfıra sağdan yaklaşırken ee, neydi? Ha. E üzeri ln x'in x'inci kuvveti. Bu x'inci kuvvet x'e ait arkadaşlar. Ln'e değil. Yani ln x'in x'inci kuvveti değil. Ln x'in x'inci kuvveti. Yani x üzeri x. Bu aynı zamanda şu mu demek? Limit x sıfıra sağdan yaklaşırken e üzeri x çarpı ln x. Bu kuvveti buraya düşürebiliyorduk hatırlarsanız. Limitin bir özelliği de neydi? Üste alabiliyorduk limiti, değil mi? O zaman ne oluyor? Bu da ne eşittir? Hemen şu aşağı yazıyorum. E üzeri e, limit x sıfıra sağdan giderken x çarpı ln x. Eğer biz bu limiti çözüp bulduğumuz değeri e üzerine alırsak cevabı bulmuş oluyoruz. O zaman bizim amacımız şu an bu limiti çözmek. Hemen yazıyorum buraya. Limit x sıfıra sağdan giderken x çarpı ln x. Şimdi burada daha iyi görebilirsiniz sıfıra neden sağdan yaklaşıyor. Çünkü ln fonksiyonunun sıfırda limiti yoktur. Sol limiti yok çünkü solda tanımlı değil bildiğiniz gibi. Şimdi sıfırı koyduğumuzda sıfır çarpı eksi sonsuz geliyor değil mi? Yani sıfır çarpı sonsuz belirsizliği geliyor. Bu belirsizliği nasıl yok edeceğiz? Ee, amacımız bu. Evet, bu eşitliği elde ettik. Şimdi L'Hopital kuralını biliyor varsayarsak bu soru, bu limit çok basit bir limit. Ama bilmiyor varsayarsak nasıl yapacağız? Burada biraz e, özel bir değişken değiştirme uygulamamız gerekiyor arkadaşlar. Yani sizin de bunu bilmeniz L'Hopital kullanımımızın sınav soruları için gerekli olabilir. Aklınızda bulunsun bence. Şimdi Şu değişkeni değiştirmek kullanıyoruz. Şu eşitliği silelim. Ee, x eşittir e üzeri eksi t olsun diyoruz. T de x gibi bir değişken. O zaman x sıfıra sağdan yaklaşırken t nereye gider diyoruz. Limiti t'ye göre kuracağız çünkü. Bu eşitliği aynı zamanda şöyle yazabilir miyiz? bir bölü e üzeri t olarak yazabiliriz. Şimdi x sıfıra giderken eşitliğin sol tarafı sıfıra sağdan gidiyor diyelim. Bu taraf ne olacak? Sıfır, burada sıfıra gidecek. O zaman t'nin nereye gitmesi gerekir? Sonsuza gitmeli ki bu tarafta sıfıra doğru e, gitsin. Sol taraf gibi. T de sonsuza gidecek. Şimdi x'e e üzeri eksi t dedik. O zaman ln x ne olur? Ln x eşittir ln e üzeri eksi t olur. Eksi t başa düşer. Ln e, eksi t başa düşer. Ln e kalır. Ln e nedir? birdir. Logaritma e tabanında e birdir. O zaman şimdi buradaki tüm değişkenleri değiştirdik. Ln x'e eksi t diyeceğiz. X'e bir bölü e üzeri t diyeceğiz. T de sonsuza gidecek. Bu limiti hesaplayalım. Limit t sonsuza giderken t sonsuza giderken x diyorduk değil mi? X çarpı, yani x neydi? bir bölü e üzeri t çarpı ln x neydi? Eksi t. Eksi t. Nedir? Limit t sonsuza giderken eksi t bölü e üzeri t. Arkadaşlar şimdi e, fonksiyonlarda hiyerarşi vardı. Bunu biliyorsunuz. Hiyerarşi derken neyi kastediyoruz? İşte sonsuza giderken kim daha hızlı büyüyor e, şeyi. Bilmeniz gereken şey şu, şey bu soru, bu bilmemiz bu soruda bilmeniz gereken şey şu. Üstel bir fonksiyon her zaman için e, doğrusal bir fonksiyondan daha hızlı büyür. Yani biz şu eksiği limitin başına alırsak, şuradaki eksiği artı yapıp şuraya eksi bir çarpı limit dersek, üstel bir fonksiyon her zaman doğrusal bir fonksiyondan büyük, daha çok daha hızlı büyüdüğü için x t sonsuza giderken bu limite sıfır diyeceğiz. Başında bir eksi bir vardı. Başında eksi bir olması değiştirmez. Yani bu limit sıfır olur arkadaşlar. Fonksiyonlarda hiyerarşiyi kullanarak. Şimdi bizim amacımız neydi? Şu limiti hesaplayıp e üzerine yazdı, yazdığımızda aynı zamanda bu limiti bulacaktık. Bütün işlemleri hatırlayın. İsterseniz geri sarabilirsiniz videoyu. Biz bu limiti nasıl bulduk? Değişken değiştirerek. Başka nasıl bulur, bulabiliriz? L'Hopital, yani L'Hopital kuralıyla. Onu biliyor muyuz şu an? Bilmediğimiz varsayıyoruz. Biliyorsak bile kullanılmamamız istenebilir. Ee, x e üzeri eksi t dedik ve gereken değiş, e, değişken değiştirmeleri yaptık.
Yani bu limitimiz ne çıktı? sıfır. Bu limiti e üzerine yazdığımızda sonucu elde edecek miydik? Elde edecektik. O zaman limit x sıfıra sağdan yaklaşırken x üzeri x ne eşitmiş? E üzeri sıfıra, o da eşittir bir. Teşekkürler arkadaşlar.